Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arabalar şimşek hızı A P K sürümü nasıl indirilir bunu bugün sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu videoyu beşinci kez anlatışım. Dilim damağım kurudu. Sabahın on iki buçuğundan bu yana videoyu çekmeye çalışıyorum. Sorunlar oluştu sürekli. Video dışında uygulamayı kuruyorum. Size nasıl anlatacağım, nasıl şey yapacağım diye bir sıkıntı oluşursa önceden çözeyim diye. Video dışında oluyor arkadaşlar. Oyun açılıyor. Video içerisinde bir türlü açılmıyor. Videonun içerisinde bile hata oluşuyor. Onu bile video içerisinde çözüyorum arkadaşlar. Ama bir sıkıntı oluşmasın. Sizde bu hatalar gelirse direkt ne yapacağınızı görmek için arkadaşlar, yani bu hatalarla karşılaşmadan direkt oyunu açabilmeniz için tekrardan bu videoyu çekiyorum. E, bu kadar emeğin karşılığında arkadaşlar, bu kadar saatin arkasında muazzam bir yorgunluk var. Zaten hastayım arkadaşlar. Desteklemek için aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Yorumlar kısmına da indiremediğiniz bir oyun varsa yorum olarak belirtirseniz e, sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle kullanacağımız bütün uygulamaları ve indireceğimiz dosyaların linklerini açıklamalar kısmına koydum arkadaşlar. Öncelikle videoyu şimdilik durduruyorsunuz. Aşağıdan indirmeniz gereken uygulamaları indiriyorsunuz. dört tane uygulamamız var. üç tanesi Google Play Store'dan, bir tanesi Google Chrome'dan A P K olarak indirmemiz gerekiyor. Onları indirin ve yan yana koyun arkadaşlar. Ondan sonra onları zaten gir çık yaparak işlemlerimizi yapacağız. Şimdi indirme linkine bastığınız zaman arkadaşlar otomatik olarak bu sayfaya geleceksiniz. Birazcık aşağı indiğimiz zaman zaten size şu an işaretlediğim yerde A P K ve O B B yani oyunun dosyalarının bulunduğu indirme seçeneklerini göreceksiniz. Öncelikle A P K'ya tıklayacaksınız ve yirmi beş megabaytlık bir dosya boyutu olan şeyi aşağıda indirmeyi başlat butonu çıktı arkadaşlar. Yukarıdaki oyunu indir butonuna basmayacaksınız. Aşağıdaki indirmeyi başlat butonundan basıp indireceksiniz. Aynı şekilde O B B klasörüne de geleceksiniz ve o da iki üç saniye sonra hazırlanıyor. Onun da üç yüz otuz megabaytlık bir indirme boyutu var. Onu da indiriyorsunuz. Ben video öncesinde indirdiğim için tekrardan indirip sizlerin vaktini kazanıyorum arkadaşlar. Sizlere fazla vakit kaybettirmiyorum. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Benim telefonum son sürüm bir telefon olduğu için Android on dört şu an sürümü. Öncelikle Download klasörüne gelip arkadaşlar Zarchiver programından Cars yani indirdiğimiz o A P K dosyasına tıklayıp indir diyoruz ve paket yükleyicisini seçip yükle diyoruz arkadaşlar. Benim telefonumun sürümü son sürüm olduğu için ve bu uygulamada iki bin on sekiz senesinde komple sunucularını kapatıp bütün her yerden kaldırıldığı için arkadaşlar telefonumla uyumlu olmadığı için indirmeme izin vermiyor, kurmama izin vermiyor. Zaten birazdan hatayı siz de göreceksiniz. Öncelikle siz de benim gibi deneyin arkadaşlar. Direkt eğer telefonunuza kuruluyorsa bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Eğer ki kurulmuyorsa şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi uyumlu olmadığından uygulama yüklenemedi diyor. Bitti diyeceksiniz ve buradan çıkacaksınız. İndirmiş olduğumuz A P K editör şey uygulamasına geliyoruz ve buradan A P K dosyasını seçin butonuna basıyoruz. Otomatik olarak bizi download klasörüne atıyor. Atmıyorsa bulun arkadaşlar. Bulduktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi A P K dosyamız gözüküyor. A P K dosyamıza basıyoruz ve düzenle seçeneğine basıyoruz. Yükleme yeri otomatikte olacak arkadaşlar. Otomatikte değilse otomatiğe çekiyorsunuz ve en altta minimum S D K versiyonu ve hedef S D K sürümü diyor. Minimum S D K versiyonunu yirmi, hedef S D K sürümünü ise arkadaşlar yirmi beş yapıyorsunuz ve kaydet seçeneğine basıyorsunuz. Kaydet seçeneğine bastıktan sonra arkadaşlar düzenliyor ve düzenledikten sonra sol altta yükle butonu çıkıyor. Eğer ki X A P K Installer uygulamasını Google Play'den verdiğim linkten indirmezseniz yükle butonuna bastığınız zaman hata verecektir. Eğer o uygulamayı yüklerseniz arkadaşlar ve işlemimiz tamamlandı, buradan yükle butonuna basarsanız o indirdiğimiz uygulama sayesinde bu uygulamayı, yani oyunumuzu kurabileceğiz. Yükle butonuna bastıktan sonra X A P K Installer uygulaması üzerinden açtı. Bu oyunun dosyaları arkadaşlar. Yukarıda T M P klasörünü görüyorsunuz. T M P klasörüne bastığınız zaman görmüş olduğunuz gibi düzenlediğimiz uygulama burada. Üzerine basıp yükle diyoruz ve tekrardan yükle butonuna bastığımız zaman telefonunuzun sürümü son sürüm bile olsa arkadaşlar bu uygulamayı bu şekilde kurabiliyorsunuz. Kısacası telefonunuzla uyumlu bir hale getirmiş oluyoruz. Bunu normal herhangi başka bir uygulamada sorun yaşıyorsanız yüklemekte bu şekilde yaparak yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra uygulamamız yüklendi diyor. Hemen buradan bitti deyip çıkıyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi uygulama oyunumuz geldi ama kesinlikle açmıyoruz arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken indirdiğimiz O B B dosyasını yerine atmak. Zarchiver programına geliyoruz arkadaşlar ve Download klasörüne basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aşağıda üç yüz otuz megabaytlık zip dosyamızı görüyorsunuz. Bunun üzerine bir kez basıp arkadaşlar klasöre çıkart seçeneğine basıyoruz. Klasöre çıkart seçeneğine bastığımız zaman içindeki dosyaları dışarı çıkarmış oluyor ve bizim bu zip dosyasıyla herhangi bir işimiz kalmıyor. Şimdi burada da bir sıkıntı var arkadaşlar. Android on iki veya on üç sürümüyle beraber gelen arkadaşlar bir sıkıntımız var. Normalde bizim oyunların klasörlerini, yani indirdiğimiz A P K dosyalarının klasörlerini Android O B B klasörüne atmamız gerekiyor. Ama bu oyunda yaş sınırı ve indirme sıkıntısı yaşamamak için data klasörüne atmamız gerekiyor. Ve son sürüm telefonlarda bu sorun oluşturuyor arkadaşlar. Nasıl sorun oluşturuyor? Çıkarttığımız klasöre basıyoruz arkadaşlar. Orada zaten oyun indirim club nokta U R L dosyasıyla işimiz yok. Direkt yukarıdaki klasöre basılı tutup kopyala diyoruz ve artık kopyalama modundayız biz arkadaşlar şu an. Bir kez geri geliyoruz, bir kez daha geri geliyoruz. Yukarıdan Android'e basıyoruz ve data klasörüne basıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle O B B klasörüne yapıştırmıyorsunuz. O B B klasörüne yapıştırırsanız yaş sorunuyla karşılaşırsınız. Yani ekrana bir yaş, yaşınızı girin diye bir panel geliyor. İstediğiniz kadar yaş girmeye çalışsanız bile ekrana klavye gelmediği için yazamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bazı telefonlarda direkt dataya yapıştırıyor. Bazısında yapıştırmıyor. Bu Android on iki veya on üç sürümün üzerinde olan telefonlar için anlatıyorum. Yine siz de benim yaptığım gibi arkadaşlar buraya yapıştırmayı denediğinizde bu klasörde Android erişim kısıtlaması var diyorsa şimdi sizlere çözümünü göstereceğim. Eğer bunu demiyorsa, direkt kuruyorsa, buraya direkt yapıştırıyorsa oyuna tıklayıp açabilirsiniz arkadaşlar. Ama diyelim ki geldiniz buraya yapıştırmaya çalıştınız. Android erişim kısıtlaması hatası var sorunuyla karşılaştınız. Bunu nasıl çözeceğiz? Hemen şuradan sol üstten çarpı moduna basarak arkadaşlar yapıştırma modundan çıkıyoruz. Tekrardan geri geliyoruz ve az önce Download klasörünü az önce çıkarttığımız dosyanın içerisine basıyoruz ve buradaki nokta com Gameloft Android klasörüne basılı tutup şey reklamlarından var ya, bet sitesi reklamlarından bıktım neyse. Ona basılı tuttuktan sonra arkadaşlar Yeniden adlandır seçeneği geliyor. Buna basıyoruz ve buradaki bu ismi kopyalıyoruz. Buradaki bu ismi kopyaladıktan sonra arkadaşlar yine Google Play Store'dan indirdiğimiz dosyalar adlı uygulamaya tıklıyoruz ve buradan Android Data klasörüne basıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buradaki bütün datanın içerisindeki klasörleri görüyorsunuz. Hatta şu şekil göstereyim sizlere. Kendi telefonun uygulaması bu. Dahili depolama Android Data'ya bastığım zaman gördüğünüz gibi Android kısıtlamaları nedeniyle bu klasörün içeriği sadece bilgisayarda gösterilebilir diye bir şey çıkıyor. Güvenlik yamasıyla mı geldi bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Tekrardan uygulamamıza döndük. Buraya geldikten sonra yapmamız gereken şey arkadaşlar sağ üstten üç noktaya basıp yeni klasör demek. Yeni bu klasörün ismini de arkadaşlar az önce kopyaladığımız klasörün ismini buraya yapıştırıp tamam diyeceğiz ve klasörümüz buraya eklenmiş oldu. Hemen şu şekilde kontrol edelim arkadaşlar. Zarchiver'ı de kapattım. Zarchiver'e tıklıyoruz. Android diyoruz. Data diyoruz. Data'ya bastığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi nokta com Gameloft Android diye çıkıyor. Pardon arkadaşlar, biraz hastayım. Bunun içerine tıkladığımız zaman arkadaşlar zaten görmüş olduğunuz gibi içerisi boş. Şimdi yapmamız gereken tekrardan Download klasörüne gelip çıkarttığımız klasöre basıp arkadaşlar bu dosyayı kopyalayıp, bakın bu dosyayı kopyalayıp geri gelip Android Data az önce oluşturmuş olduğumuz klasöre basıyoruz ve bunu buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu buraya yapıştırdıktan sonra oyunumuza gireceğiz ve oyunumuzu çalıştıracağız. Oyunumuzu çalıştırdıktan sonra arkadaşlar indirme yapacak. Eğer direkt bunun içerisindeki files'ı buraya atarsanız yaş sorunuyla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Şimdi buradan çıkabiliriz. E, telefonunuzun ekran döndürme özelliğini kapatın. Çünkü şu an yatay ekrana geçeceği için. Burada o uyarıyı veriyor. O uygulama Android'in daha eski bir sürümü için falan diyor. Tamam diyorsunuz ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi indirmeye başlıyor. Bu indirme bittikten sonra yaş sorunuyla karşılaşmazsanız oyununuzu istediğiniz gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir ilerleyen zamanlarda kasaba sorunu falan çıkıyordu ya. O bile, ona bile gerek kalmadan arkadaşlar istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi bende olacak yüksek ihtimalle. Eğer olursa sizlere nasıl çözeceğinizi de göstereceğim. Eğer olmazsa bile yine nasıl olacağını göstereceğim. Rahat olun. Eğer olur da bende olmadı sizde olursa sorun yaşamayın diye sizlere tekrardan göstereceğim arkadaşlar ki yüksek ihtimalle olacak diye düşünüyorum. Eğer direkt içindeki files klasörünü yapıştırırsanız yaş sorduğu bölümü geliyor ve oyunu açamıyorsunuz. İstediğiniz kadar da tıklasanız açılmıyor. Zaten birazdan ekrana gelirse görürsünüz arkadaşlar. Şimdi bitiyor. O bitene kadar siz de yani nefessiz kalıyorum. dokuz buçuk olmuş bak, yani hadi on iki buçukta başladım, dokuz saatlik bir şey var arkadaşlar, emek var burada. Sağdaki Rusça yazısına basıyoruz ve hoş geldin oyuncu diyor arkadaşlar. Bakın istediğim kadar bu ekrana tıklayayım, hiçbir şekilde klavye gelmiyor. Tam kapatırken böyle geliyormuş gibi oluyor falan filan. Şimdi ne yapacağız? Zarchiver'e tekrardan geliyoruz arkadaşlar. Buradan Android data'ya basıyoruz. Bu oluşturduğumuz dosyaya giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada kırk beş tane files klasörü oluşmuş değil mi? Buna basılı tutup arkadaşlar bunu sil diyoruz. Bunu sil dedik mi? Dedik. Daha sonrasında bunun içerisindeki klasöre gelip bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Daha sonra iki noktaya basıp bunu direkt olarak buraya yapıştırıyoruz. Buraya yapıştırdığımız zaman ne olmuş oluyor arkadaşlar? Otomatik olarak o sorunu çözmüş oluyoruz. Hemen şu şekilde göstereceğim sizlere. Bu ekranı açık tutalım, basalım. Bunu buraya yapıştırdıktan sonra bu klasörü silmiyoruz. Tamam mı? Bu klasör kalıyor arkadaşlar. Herhangi bir sorunu teşkil etmiyor. Tekrardan oyuna bastığınız zaman sağdaki yine Rusça yazısına bastığınız zaman oyunumuz Açılmış oluyor. Böyle bir hata veriyor ama bu önemsiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oyunumuz açılıyor. Sonunda yani şu hataları bile video içerisinde çözdüm. Sırf bu hataları görün diye sizde tekrardan videoya çektim ve artık yeter. Telefonumun şarjı başladığım zaman video yüzde seksende yüzde sekiz kalmış arkadaşlar. Yani hesabını siz yapın. Hemen sizlerle beraber şu ilk yarışı geçelim ve sizlerle beraber arkadaşlar videomuzun kapanışına geçelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Video hoşunuza giderse aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz diyorum. Ve videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber son yarışı yapıp videoyu da kapatıyorum. Eğer aklınızda yapamadığınız, indiremediğiniz bir oyun varsa arkadaşlar onu yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Sizler için araştırıp yine bulup sizlere videosunu çekebilirim. Rahat olun arkadaşlar. Yani biz bu kadar uğraşıyoruz. Siz sırf bu oyunu oynayabilin diye. Sırf başka istediğiniz bir oyun varsa onları oynayın diye arkadaşlar. Ama bu kadar uğraşın sonucunda da bir emeğin karşılığını hissediyoruz. Eğer ki bunları denediniz arkadaşlar, oyununuzu açtınız, hemen destek için bir yorum yazabilirsiniz. Abi şurada takıldım diyebilirsiniz. Abi bunu yapabilirim falan filan diyebilirsiniz. Sadece bir geri dönüş istiyorum sizden, o kadar. Ve daha çok güzel bomba bomba videolar gelecek arkadaşlar. Hangi oyunları şey indirebilirsiniz diye. Rahat olun. Bendesiniz. Yine benim aklıma gelmeyen farklı bir oyun falan olursa arkadaşlar siz de bildirirsiniz. Buralar yine yukarı kaydırıyorsunuz, geçiyorsunuz falan filan ıvır zıvır. Hemen bir daha yukarı kaldıralım. Hızlı bir şekilde şunu yapsın. Çünkü daha ben bir de bu videonun montajını yapacağım yani. Hesabını siz yapın ne kadar yorgun olduğumun. Hemen geçiyorum ve burada da yine Mater'ı yenmiş oluyoruz. Devam et diyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi radyatör kasabasını da açmış olduk arkadaşlar. Yani herhangi bir sorun oluşturmuyor. Rahat olun. Mecbur zaten buna tıklatacak. Tıklatsın buna. Mate şey geldi, Todd geldi. Hemen ekrana basıp hızlıca geçebiliyorsunuz. Ivır zıvır falan filan feşmekan diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Size de iyi oyunlar dilerim.